Evet. Ee, şey yani bugün telefonu şey bozdum yani çünkü şey oldu. Ee, böyle rezil bir şekilde şu anda doğru kaydediyor mu bile bilmiyorum yani. Şu an iPad'den çekiyorum, dandik bir video olacak. Ee, şey oldu bugün, çok kötü oldu. Şimdi ilk önce internet iğrenç oldu, boka sardı. Ben hiçbir şey yapamıyordum internetten. Böyle bin kupaya ulaşacaktım Brawl Stars'ta. Deniyorum deniyorum olmuyor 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 olmuyor. Sonra artık böyle kızdım, böyle odaya geldim böyle. Sonra biraz bir tane de telefondan deneyeyim dedim. Sonra ben böyle her şeyi yapıyorum. Şeydeyim, Bounty. Bounty'deyim böyle, hani yıldız alıyorsun ya insanları öldürünce. İşte oradayım. Böyle benim yedi yıldızım var. Diğer hiç hiç hiçbir şey beceremiyorlar. Hepsi çok kazma oynuyorlar. Sonra son saniyede ben, ben öldüm. Ee, kaybettik bir puanla. Ee, sonra iyice sinirlendim. Telefonu fırlattım. Sonra telefona baktım. Yani böyle kapalı olunca hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor. Ya bir şey olmaz dedim. Sonra telefonu açtım. Böyle bir şey çıktı karşıma. İşte o yüzden hiç video gelmeyecek. Her şey de bunun için değil zaten. Şifreye girmeye çalış. Bir dakika, sıfır beş. Yani giriyor bunları ama şurada şifreyi giremiyorum. Yani o yüzden içine de giremiyorum. Kaç günde tamir olur bilmiyorum. Yani video gelmeyecek herhalde. Yani kaç günde olur bilmiyorum ama dört olur herhalde veya beş mi bilmiyorum. Ama yani denerim belki video, bilmiyorum, olmayacak herhalde ama yani öyle iyi ay çok uzun yaptım <laughs> yine videoyu. Şimdi elli sekiz saatte yüklenmeyecek. Normalde üç G kullanıyorum. Ya bazen video kısa olduğu zaman, uzun olduğu zaman da bütün internet domine ediyor zaten. Ee, neyse, intro falan da olmayacak zaten. iPad'den deneyeceğim işte. Dandik bir video olacak. İkinci kanalıma da abone olmayı unutmayın. Biraz motivasyon lazım çünkü motivasyon biraz düşük ama yine de böyle iyiymiş gibi konuşuyorum ki yani şey olsun hani. Neyse, iyi yorumlarınızı bekliyorum. Ee, bir de ikinci kanala abone olursanız oraya da kontrol edeceğim. Oradan da motivasyon gelirse çok daha mutlu olurum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, yarınki video demeyeceğim çünkü yarın video gelmeyecek maalesef. İnşallah doğru çekmişimdir. Bye bye.